Merhaba çocuklar. Biliyorsunuz ki ilk videomuzda dallarımızı yerleştirdik. Biraz da hatta üzerine kozalakla ve böyle değişik yeşilliklerle süsledik. Ve aslında çerçevemizi, görsel çerçevemizi bir nevi aslında oluşturduk diyebiliriz. Bunu sadece çerçeve olarak düşünmeyin. Bunu mesela duvarınıza görsel olarak da asabilirsiniz. Ya da spreyleyebilirsiniz. Şimdi bunu spreyleyeceğiz. Biraz da hatta böyle sim dökeceğiz. Ama ben size bunun diğer yaptığımızı göstereyim isterseniz. Bir tanesini spreyledik. Bronz sim döktük. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi her tarafında böyle bir bronz yaptık. Bunu şöyle koyabilirim. Bir tane yine her tarafını gümüş kapladığımız bir çerçevemiz oldu. Yine her tarafı görmüş olduğunuz gibi gümüş kaplı, böyle metalik krom gibi daha çok. Bunu da altın spreyle yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Biraz da sim dökeceğiz üzerine. Şimdi bunları bir kenara kaldırayım ve her yerini yapmayacağım. Aslında biraz doğal kalması da güzel görünüyor. Her yerini yapmayacağım ama elimizde olan yerlerini biraz simleyip, spreyleyip sonra simleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde mesela alt tarafı yaptık. Üst tarafını yapıyorum. Evet, biraz böyle evet. Bu şekilde. Şimdi bunu birazcık simleyeceğim. Ki biraz daha böyle kar ve yeni yıl havası vermesi için çok güzel oluyor. Birazcık bu şekilde simleyebiliriz. Evet. Aslında çok güzel oldu. Simleyince de bence biraz farklı oldu. Biraz daha doğal kalması daha çok hoşuma gitti, bazı yerlerin doğal kalması. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çerçevemizi <clears throat> sonlandırabiliriz. Bu şekilde duvarınıza ya da istediğiniz her yere görsel olarak bu şekilde asabilirsiniz. Bakın, bronz, gümüş ve altın desenli olarak tamamlamış olduk. Aslında biraz daha şuralara sıkmak istiyorum. Biraz daha sıkacağım.
Diğerleri tam oldu. Bu da tam olsun. Neden tam olmasın ki? Bunu da tam yapalım. Madem hepsini 3 trio şeklinde yaptıysak o zaman bunu da şöyle birazcık bunu da simledik mi? Yeni yıl konseptine de çok da uygun oldu aslında. Evet, bu şekilde simleyip tamamını görsel olarak diğerlerini de göstereyim size. Şöyle yan yana koyalım. Evet, kameramızda çok görünmeyecek ama evet, gümüş olan ve aradaki farkı görmeniz için bronz olan ve altın olan üçlü set halinde bu şekilde yapmış olduk. Teşekkür ederiz çocuklar. Başka videoda görüşene kadar hoşça kalın.